Kıymetli gençler merhaba. Sorumuz doğrusal bir yolda hareket etmekte olan KLMN araçlarının konum zaman, PRST araçlarının ise hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Grafiklere göre araçların hareket ve ivme yönünü grafiklerin altındaki kutucuğa belirleyiniz şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir grafikte grafiğin eğimi 5 farklı eğim olabiliyor. Ve bu eğime baktığımızda eğimimiz sabit, eğimimiz artıyor, eğimimiz azalıyor. Eğim sıfır ve eğim tanımsız şeklinde verilmiş ve o grafiğin eğimi neyi veriyorsa onun sabit olduğunu, arttığını, azaldığını, sıfır olduğunu ve tanımsız olduğunu ifade ediyoruz. Mesela birinci grafiğimize baktığımızda grafiğimizin eğimi arkadaşlar neyi verir? Eğim x bölü t'den dolayı hızı verir. Hızı veriyorsa ne yapmış bu cisim? Artı yönde bakın sıfırdan başlamış bir artı x'e kadar gitmiş. Yani demek ki arkadaşlar pozitif yönde bir kere hareket yönü pozitif olacak. Artı şeklinde yazalım. Sonra nasıl bir hareket yapmış oluyor? Artı yönde eğimi arttığı için artı yönde hızlanıyor. Artı yönde hızlanıyorsa arkadaşlar bakın ivmenin aslında işareti iki sebepten kaynaklanıyor. Birincisi arkadaşlar vektörel olmasından, yani yönünden kaynaklanan bir işareti var. İkinci olarak da hızlanmasından ve yavaşlamasından kaynaklanan işareti var. Buna pratik yöntem diyoruz. O halde şöyle düşünebilirsiniz. Eğer bir cisim artı yönde hızlanıyorsa ivmesi pozitif. Artı yönde yavaşlıyorsa ivmesi negatif. Eksi yönde hızlanıyorsa ivmesi negatif. Eksi yönde yavaşlıyorsa ivmesi pozitiftir. Bakın dikkat edin, ivme pozitif olduğunda illa hızlanacak diye bir şart yok. Negatif yönde yavaşlayabilir. O halde demek ki pozitif ivme artı yönde hızlanmakla veya eksi yönde yavaşlamakla gerçekleşebiliyor. Aynı şekilde arkadaşlar bakın ivmenin negatif olduğu durum illa hızlanmakla olmaz veya yavaşlamakla olmaz. Yani artı yönde yavaşlayabildiği gibi eksi yönde hızlanırken de ivmemiz eksi işaretli olabiliyor. O zaman düşünelim. Bu hareketli pozitif yönde hızlanan bir hareket yapmış eğimi arttığından dolayı pozitif yönde hızlanıyorsa ivmesinin yönü pozitiftir arkadaşlar. Gelelim konum zaman grafiğine. Konum zaman grafiğinin sıfırdan başlayıp artı x'e gittiğini, yani pozitif yönde hareket ettiğini gözlemliyoruz. Hareketimiz pozitif yönde ama nasıl bir grafik var? Eğimi azalan bir grafik var. Bakın buradaki gibi. Eğim azalıyorsa ve bu grafiğin eğimi bize hızı veriyorsa ne yapmış? Pozitif yönde yavaşlayan bir hareket yapmış. Bakın pozitif yönde yavaşlarsa cismimiz ivmesi negatif çıkar. Yani ivmenin yönü negatiftir.
Yine konum zaman grafiğine baktığımızda sıfırdan eksi x'e gitmişiz. Yani negatif yönde, grafik aşağı yönlü olduğu için negatif yönde bir hareket söz konusu. Peki nasıl bir eğim var arkadaşlar? Eğimi azalan bir grafikte karşılaşıyoruz. Yani eğimi hızı verdiği için hızı azalacak. Negatif yönde yavaşlamış. Bakın negatif yönde yavaşlıyorsa cismin ivmesinin işareti pozitiftir. Bu pozitif ivmeli olacak. Yine konum zaman grafiğinde bakın artı x'ten eksi atıyorum 3x'e gelmişiz. Yani negatif yönde hareket etmişiz. Negatif yönde hareket yönümüz söz konusu. Grafiğin eğimi ne yapıyor arkadaşlar? Negatif yönde grafiğin eğimi artıyor bakın. Şöyle giderken yol dikleşiyor. Yani eğim artıyor. Eğim artıyorsa bu ne demektir? Konum zaman grafiğinin eğimi hızı vereceği için eğimi artan grafikte hızın arttığını söyleyeceğiz. Yani negatif yönde hızlanmış. Bakın eksi yönde hızlanan bir hareket yaptığı için ivmesinin işareti bu ikisinin çarpımı eksi olduğu için eksidir. Şimdi hız zaman grafiğinde benzer bir durumu yazdığımızda bakın ne oldu? Grafiğimize bakarsak grafiğimiz artı 10 ile giderken hareketlimiz sıfıra inmiş. Yani pozitif yönde yavaşlamış. Cismin hareketi pozitif yönde olacak. Peki ivmesi ne yapıyor? Pozitif yönde yavaşladığı için ivmesinin işareti negatif çıkıyor. Yine burada 10 metre bölü saniye hızla giderken hop ne yapmışız? 20 metre veya 30 metre bölü saniye hızla gidiyoruz. Bakın düzgün olarak pozitif yönde hızlanmışız. Yani pozitif yönde bir hareket yapıyoruz ve pozitif yönde hızlandığımız için iki işaretin çarpımı yine burada ivmenin işaretini bize verecek. Yani pozitif bir işaretli olacak ivme. Şimdi yine hızımız 0 iken eksi yönde 10 metre bölü saniye olduğunu düşündüğümüzde eksi yönde ne yapmışız? Hızlanmışız. Hareketimiz eksi yönde gerçekleşiyor ve eksi yönde hızlanıyorsak çarpımı negatif çıktığı için ivmemiz negatif olacak. Yine arkadaşlar hız zaman grafiğine baktığımızda hızımız eksi 10 iken ne yapıyor? 0 oluyor. Yani eksi yönde yavaşlıyoruz. Bir kere hareketimiz negatif yönde yavaşlayan bir hareket. Eksi yönde yavaşlarsak ivmemizin işareti pozitif çıkar. Yani artı olur. Ve buradan yola çıkarak da bu cevapları bu şekilde sıralamış olduk. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan araçların hız zaman grafikleri aşağıdaki gibidir. Grafiklere göre araçların hareket ivmelerini bulunuz şeklinde sorulmuş. İvme neydi? Acceleration birim zamandaki hız değişimiydi ve delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. Delta V'yi yazarken de vektörel olmasından dolayı vektörel bir çıkarma yapmayı unutmayalım. Yani yönü de işin içerisine katacağız. O halde arkadaşlar K'nın ivmesinden başladığımızda son hız eksi ilk hız. Bakın son hızımız 30 eksi ilk hızımız 0. Bu arada geçen süre 6 saniye olduğu için Pozitif 5 metre bölü saniye karelik bir ivme değerimiz söz konusu. İkinci L hareketlimize baktığımızda son hız eksi ilk hız dediğimizde 10 eksi ilk hızımız 30. Bu arada geçen sürede 4 saniye olduğu için eksi 20 bölü 4'ten eksi 5 metre bölü saniye karelik bir ivmemiz söz konusu. Yine N hareketlimize baktığımızda eksi yönde yavaşlayan bir hareket yapmış. Son hız eksi ilk hızdan eksi 10 eksi eksi 20 bölü bu arada geçen süre 5 saniye olduğu için bakın pozitif artı 2 metre bölü saniye karelik bir ivme değerimiz söz konusu. Şimdi geçelim P hareketlimize. P hareketlisinin ivmesi de son hız eksi 12 eksi ilk hız 0. Bu arada geçen sürede 3 saniye olarak belirtilmiş. Yani eksi 4 metre bölü saniye karelik bir ivmemiz mevcut. Yine ilk hızımız 3, son hızımız 27. 27 eksi 3 bölü, bu arada geçen süre 6 saniye olarak belirtilmiş. 27'den 3 çıkarttık. 24 bölü 6'dan 4 metre bölü saniye karelik bir ivmemiz var. Yine hız zaman grafiği bakın sabit hıza gittiğini söylüyor. Son hızı 20, ilk hızı 20. Bu arada geçen süre ne olursa olsun sabit hızla gittiği için ivmesi olmaz, 0. Aynı şey burada Z hareketlisi için de geçerli. Son hızımız eksi 8, eksi ilk hızımız eksi 8. Bu arada geçen süre ne olursa olsun ivmemiz yine 0. Yine hız zaman grafiğinde son hızımız eksi yönde 24, eksi ilk hızımız 12. Bu arada geçen sürede 3 saniye olduğu için eksi 36 bölü 3'ten dolayı eksi 12 metre bölü saniye karelik bir ivmemiz söz konusu. Sevgili öğrenciler merhaba. Sorumuz doğrusal bir yolda hareket etmekte olan aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Bir grafikten başka bir grafiğe geçiş yaparken önce zaman eksenini yerleştiriyoruz. Yani hareket 3 parçadan oluşmuş. Birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık dediğimizde her bir aralığı ayrı ayrı değerlendireceğiz. Hız zaman grafiğinin eğimi delta V bölü delta T hız değişimi, yani birim zamandaki hız değişimini verdiği için haliyle ivmeyi verir. Eğimi sabit olan bir grafikte karşılaşıyoruz. Eğimi ivmeyi verdiği için ivmenin sabit olduğunu söyleyeceğiz. Peki ivme yani acceleration'ı nasıl buluyorduk? Delta V bölü delta T yardımıyla buluyoruz. Yani son hız eksi ilk hız bölü bu arada geçen süre. Son hızımız 12, ilk hızımız 0, 12 eksi 0 bölü 2 saniye geçtiği için pozitif 6 metre bölü saniye karelik sabit bir ivmesi var. Sabit 6, sabit 6, yanlış. Sabit 6, sabit 6 olması lazım, yanlış. İkinci aralığa baktığımızda ikinci aralıkta ivme yok. Neden öğretmenim? Çünkü hızı değişmemiş. Yani ilk hızla son hızla aynı olduğu için haliyle ivme ikinci aralıkta 0. İvme 0, ivme belli bir değer taşıyor. İkinci aralıkta olmadı. İvme 0, evet.
Şimdi üçüncü ve sonuncu aralığımız belirleyici aralık olacak. Yine üçüncü aralıkta A3 dediğimizde delta V bölü delta T. Son hızımız 4, eksi ilk hızımız 12 bölü bu arada geçen sürede 2 saniye geçmiş. Eksi 8 bölü 2'den eksi 4 metre bölü saniye karelik bir ivmemiz olacak. Son ivme eksi 4 olmalı. Bakın eksi 4 burada artı 4 olarak olmuş. Yanlış. Demek ki cevap D seçeneği doğru olmalı. Doğrusal bir yolda durmakta olan K aracı sabit ivmeyle harekete başlıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi ilk hızımızın 0 olduğu yani durmakta olduğu belirtilmiş. Sabit ivmeyle hareket ettiği için düzgün olarak cisim hızlanacak. Yani eşit zaman aralıkta eşit miktarda hız artacak. O zaman grafiğimizin eğimi sabit olacak. Hız zaman grafiğin eğimi çünkü ivmeyi veriyor. İvme sabit olduğu için eğim sabit olacak. Peki T sürede hızı V kadar artıyorsa ivmemiz sabit olduğu için yine diğer ikinci T aralığında da hızımız V kadar daha artıp 2V'ye ulaşmış olacak. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. 2T anda hızı T andaki hızının 2 katıdır. Evet, 2T andaki hızı T andaki hızının 2 katı. Çünkü ivme sabit. Doğru. 2. 0T zaman aralığında aldığı yol T2T zaman aralığında aldığı yolun yarısıdır. Hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yani grafik ile T ekseni arasında kalan alan yer değişimini verir. Burada x kadar bir yer değişimi. Yine arkadaşlar şöyle iki tane üçgen gibi düşünürsek burada ise ikinci aralıkta 3x kadar yer değişimi oldu. Yani 0t zaman aralığında aldığı yol x, T2t zamanında aldığı yolun yani 3x'in yarısı mı? Değil. 3'te 1 olacak. 2 yanlış. 3. 0-2t zaman aralığındaki ortalama hızı T anındaki hızından büyüktür demiş. Arkadaşlar cismin ortalama hızı sürekli düzgün olarak cisim ne yapıyor? Hızlanıyor. Hızlandığından dolayı haliyle arkadaşlar 0-2t zaman aralığındaki ortalama hızı bakın 0 ile 2'nin grafiğinin tam orta noktasıdır. Yani V hızına sahip olmuş oluyor. V hızı. Peki gelelim diğer bir aşamamıza. T anındaki hızından büyüktür diyor. T anındaki hızı da zaten grafiğe baktığımızda T anındaki hız da V hızına eşit. Yani anlık hızı V hızına eşit. Demek ki buradaki ortalama hızla T anındaki anlık hızı değer olarak birbirlerine eşit. Buradan da bakın büyüktür demiş. T anındaki hızından büyüktür demiş. Yanlış. Eşit demesi lazım. Demek ki 1 doğru, 2 ve 3 yanlış. Cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Buna göre aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş.
Bir kere ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verecek. Bakın başlangıçta ilk hızının 0 olduğu belirtilmiş. O zaman ilk hızımız 0'la başlayacak. Bakın ilk hızımız belli bir değerle başlamış olmaz. İlk hızımız 0, ilk hızımız 0. Sonra altta kalan alan hız değişimini vereceği için altta kalan alan 2 çarpı 8'den dolayı pozitif 16'lık bir değişim. Üçüncü aralıkta da bakın ikinci aralıkta değişmiyor zaten. Üçüncü aralıkta altta kalan alan eksi 6 çarpı 2'den eksi 12'lik bir değişim gerçekleşecek. İlk başlangıçta duruyoruz. İlk hızımız 0. Sonra 16 artınca 16'ya çıkacak mı? Evet. 0'dan 16'ya çıkmış olur. 0'dan 16'ya, evet. 0'dan 16'ya, 0'dan 16'ya. Birincisini buradaki 4 seçeneğimiz sağladı. Sonra sabit hızla gidiyor arkadaşlar. Çünkü hızında bir değişme yok. İvme 0 yani. İkinci aralıkta sabit hızlı, ikinci aralıkta sabit hızlı, ikinci aralıkta bakın sabit hızlı gitmiyor. Buradan 16'ya ulaştığında sabit hızla gitmesi gerekiyordu. Yanlış. İkinci aralıkta durmuş, yanlış. Son aralıkta 12 hızında bir eksi bir değişme yani azalma gerçekleşecek. Bakın 12 artmış burada, bu da olmaz. 12 azalmış, evet bu olur arkadaşlar. Hepsini bütün aralıkları doğru bir şekilde tanımlayan grafiğimiz bu olmuş oldu. Cevap A seçeneği olmalı. Doğrusal bir yolda sabit ivme ile hareket etmekte olan araca ait bazı bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. İkinci saniyedeki hızının büyüklüğü 5 metre bölü saniye, 5. saniyedeki hızının büyüklüğünün de 50 metre bölü saniye olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın ivme yani birim zamandaki hız değişimi delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. O halde bize ivmesinin büyüklüğünü sorduğu için hemen şöyle işaretini de hatta bulmaya çalışalım. Son hız eksi ilk hız. Son hızımız 50 eksi ilk hızımız 5 olduğu için bu arada geçen sürede bak 2'den 5'e 3 saniye geçmiş arkadaşlar. Zamanda 3 saniye olursa buradan 45 bölü 3'ten dolayı ivmemiz karşımıza bakın burada 15 metre bölü saniye karelik pozitif bir ivmeyle karşılaşmış olduk. Zaten büyüklüğünü sorduğu için 15 metre bölü saniye kare dememiz yeterli. Cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K aracına ait zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir kere hız zaman grafiğine baktığımızda grafiğin altında kalan alan yer değişimini verecek. Burada negatif bölgede olduğu için negatif bir yer değişimi, burada da pozitif yönde olduğu için pozitif yönde bir yer değişimi gerçekleşiyor. Grafiğin eğimi bize ivmeyi verecek. Eğime baktığımızda eğim arkadaşlar sabit, ivme sabit olacak.
Birinci aralıkta eksi yönde yavaşladığı için ivmesi pozitif. İkinci aralıkta da yine artı yönde hızlandığı için ivmesi pozitif. Yani ivme eğim sabit olduğu için sabit ve pozitif bir değer alıyor. Her iki aralıkta da aynı değeri alıyor. Birinci aralık için konuştuğumuzda son hız eksi ilk hız. Yani son hızı 0, ilk hızı eksi v olduğu için, bu arada geçen sürede t dediğim için birinci aralıkta artı v bölü t. Bakın pozitif çıktı. İkinci aralığa baktığımızda da son hız eksi ilk hız dediğimizde v eksi 0 bölü t dediğimizden karşımızda v bölü t. Bakın her ikisi de aynı büyüklükte ve aynı yönde, ivmelerimiz hem büyüklük olarak hem de yön olarak eşittir. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. K aracının 0t ve T2t zaman aralığında ivmesi eşittir. Evet. İki aralıkta da ivme eğim sabit olduğu için sabit ve aynı sayısal değere sahip. 2. K aracının 0-2t zaman aralığındaki ortalama hızı sıfırdır. Ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranıdır veya grafiğin tam orta noktasıdır. Bakın tam orta noktası sıfıra denk geliyor, sıfırdır diyebilirsiniz veya ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranı dediğimizde delta x bölü delta t'den 0-2t zaman aralığında yer değiştirmeyi altta kalan alanları topladığımda 0 oluyor. Demek ki arkadaşlar ortalama hızımız sıfırdır ifadesi doğrudur. K aracı T anında yön değiştirmiştir. Evet, hız zaman grafiğinde T ekseninin altından üstüne, üstünden altına geçtiği noktalarda yön değiştirir. Yani T eksenini kestiği noktalarda yön değiştirir diyoruz. O halde bakın eksi yönde yavaşlamış, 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 durmuş. Sonra artı yönde hızlanmış. Yani demek ki tam T anında yön değişimi gerçekleşmiş mi? Evet. Hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K aracının ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafiklerinden hangileri K aracına ait olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi ivmemize baktığımızda arkadaşlar ivme pozitif ve sabit. Ve ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verecek. Yani A çarpı T'lik bir hız değişimi delta V diyelim. Hatta bunun değer olarak V kadar hızında pozitif bir değişme olduğunu söyleyelim. Bu nasıl olabilir? 1. Bu cisim arkadaşlar ilk hız yönüyle ilk hızı 0 olabilir veya sıfırın üstünde pozitif bir değer taşıyabilir veya negatif bir değer taşıyabilir. Yani 3 farklı ihtimal var. Hemen şöyle 3 ihtimalde ayrı ayrı değerlendirelim bakın. Buradan hız zaman grafiklerini çiziyorum.
İlk olarak sıfırdan başlamış, hızı V'ye çıkan bir hareketi yapmış olabilir. 0 ile V arasında sabit ivmeli cisim ne yapmış? Düzgün hızlanmış. Peki şöyle olmaz mı? İlk hızı V ise hızı V'den 2V'ye çıkmış olmaz mı arkadaşlar? Olur. Bu da ilk hızı V iken yine düzgün olarak hızı artıyor ve 2V'ye çıkıyor. Pozitif bir ivme. Peki şöyle olamaz mı arkadaşlar? Eksi V hızıyla, yani eksi yönde belli bir hızı olsa ve eksi yönde yavaşlayıp durup sıfıra, hızı sıfıra gelse, yani eksi yönde V kadar yavaşlayıp dursa, bu da yine pozitif ivmeli bir hareket oluyor. Artı yönde hızlanmış, ivme artı. Artı yönde hızlanmış, ivme artı. Eksi yönde yavaşlamış, ivme yine pozitif bir değer aldı ve pozitif bakın V'lik bir hız değişimi gerçekleşecek. O halde arkadaşlar bakın konum zaman grafiğine baktığımızda pozitif yönde hızlanmış. Evet, pozitif yönde hızlanan bir hareketi yapabilir. Pozitif yönde yavaşlamış. Olmaz. Pozitif yönde yavaşlayamaz. Ya negatif yönde yavaşlayacak ya da pozitif yönde hızlanacak. Bu hareket olmaz. Negatif yönde yavaşlayabilir mi? Evet, negatif yönde yavaşlayabilir. Bakın üçüncü grafiğimiz şu. Negatif yönde yavaşlamış ve ivmesinin pozitif olduğu bir durum. Demek ki 1 ve 3 K aracına ait grafikler olabilir. Cevap D seçeneği doğrudur. Kıymetli dostlar merhaba. Sorumuz doğrusal bir yolda durgun halden harekete başlayan aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Aracın hız zaman grafiğini çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ivme zamandan hız zamana geçiş yaparken ilk önce zaman eksenini çiziyoruz. Neden? Hareketin kaç parçadan oluştuğunu bakın gözlemliyoruz. 3 farklı parça var. 0, 2, 2, 4 ve 4, 6 saniye aralığı. Şimdi duruştan harekete geçeceğimiz için ilk hızı sıfırdan başlayacak. Ve ivme zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan hız değişimini veriyor. 4 çarpı 2'den dolayı pozitif 8'lik bir hız değişimi gerçekleşecek. Hızımız 8 artacak arkadaşlar. Şöyle hızımızı 8 artıralım. Şuradaki sayısal değerimiz 8'i gösterdi. 8 metre bölü saniye. Yine zaman olarak da ikinci saniye gelmiş olduk. Gelelim ikinci aralığa. İkinci aralıkta bakın ivmemiz negatif. Yani eksi 4'lük bir hız değişimi gerçekleşecek. Grafiğin altında kalan alan. Yani 8 iken hızımız eksi 4'lük bir değişim 4'e inmesini sağlayacak. Demek ki arkadaşlar hızı ikinci aralıkta 4 metre bölü saniyeye inecek. Yani pozitif yönde yavaşlayan bir hareket yapmış oluyor. Pozitif yönde yavaşladı.
Son aralığa baktığımızda ivmesi 0. İvmesinin 0 olması ne demek? Duruyorsa durmaya devam etmesi, yani hızının değişmemesi. Sabit hızla gidiyor, hız belli bir hızla gidiyorsa da sabit hızla hareketine devam edecek. Bakın tam 4. saniyede ne oluyor? Hızı 4 metre bölü saniye değil mi? Demek ki belli bir hızı var. İvmesi de bundan sonra yoksa hızı bundan sonra değişmeyecek. Yani bundan sonra sabit hızlı bir hareket yapmış olacak. Hız zaman grafiğini bu şekilde çizmiş olduk. Yine ivme zaman grafiği verilen hareketlimizin ikinci olarak konum zaman grafiğini çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hız zaman grafiğini çizmiştik. Hız zaman grafiğinden konum zamana geçiş yapacağız. Tabi bunu yaparken de hareket 3 parçadan oluştuğu için 3 parçayı ayrı ayrı değerlendireceğiz. Şimdi hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yer değişimini verecek. O zaman birinci aralıktaki yer değişimi x1 diyelim arkadaşlar biz buna. X1'imiz ne kadar gerçekleşiyor? Buradaki değerimiz 2 çarpı 8 bölü 2'den, yani üçgenin alanını buluyoruz. Karşımıza 8 metre çıktı. İkinci aralığa baktığımızda grafiğin altında kalan alan, bakın şu kısım 4 çarpı 2'den dolayı 8. Bu kısımda 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 yapınca karşımıza 12 metrelik bir yer değişimi çıkıyor. Üçüncü aralığa baktığımızda üçüncü aralıktaki yer değişimimizde altta kalan alan 2 çarpı 4'ten dolayı 8 metrelik bir yer değişimi gerçekleşecek. O halde sıfırdan başlarsak ilk aralıkta ne yapmışız arkadaşlar? Düzgün olarak hızlanmışız. Bakın düzgün hızlanmışsa cisim konumundaki değişim, konum zaman grafiğin eğimi hızı verdiği için hızlandığından dolayı cisim nasıl bir hareket yapacak? Eğimi artan bir grafik çizeceğiz. Birinci aralıkta eğimimiz arttı. Ve nereden nereye geldik arkadaşlar? Sıfırdan 8 metre yol alınca 8. metreye gelmiş olduk. 8 metre yer değiştirdik. İkinci aralığa bakalım. İkinci aralıkta ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Yavaşlayan bir cismin konum zaman grafiği eğimi azalan bir grafik olacak. Yani pozitif yönde yavaşladığı için şöyle eğimi azalan bir grafik çizdik. Ne zamana kadar? 4. saniyeye kadar. Peki bu arada yavaşlarken ne kadar yol almış arkadaşlar? 12 metre daha yol almış. 8'e 12 ekleyin, 20. metreye gelmiş arkadaşlar. Son aralığımıza baktığımızda son aralıkta cisim sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket ederse bakın konumundaki artış düzgün bir artış şeklinde gerçekleşecek. Konumu düzgün olarak ne kadar artmış? 8 metre daha artacak ve sonuç olarak 28 metre totalde bir yer değişimi gerçekleşmiş oldu. Yani 8. metreye, 4. saniyede 20. metreye, 6. saniyede 28. metreye ulaşmış. Eğimi artan, eğimi azalan ve eğimi sabit olan bir konum zaman grafiğiyle karşılaşmış olduk.
Bu sefer de doğrusal hareket yapan araca ait 0-6 saniye zaman aralığındaki ortalama hızının büyüklüğü ve ortalama süratini hesaplayınız şeklinde sorulmuş. Ortalama hız neydi? V ort toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranıydı ve vektörel bir büyüklüktü. Ve arkadaşlar yer değiştirmesi son konum eksi ilk konumdan dolayı bakın son olarak nereye gelmişiz? 28. metreye gelmişiz. Eksi ilk konum sıfırdan başlattık. Bu arada geçen süre 6 saniye olduğu için 28 bölü 16 2'ye bölersek 14 bölü 3 metre bölü saniyelik bir ortalama hız değerini bize göstermiş olur. Sürate baktığımızda sürat alınan yol bölü zaman olduğu için ne kadar yol aldı? İlk aralıkta 8, sonra arkadaşlar 12, sonra 8, yani totalde yine 28 metre yol almış oldum. Aldığı yolla yer değiştirmesinin büyüklüğü aynı çıktı arkadaşlar. Süremiz zaten aynı olduğu için 14 bölü 3 metre bölü saniyelik yine bir sürat değeri de hız büyüklüğü ile eşit büyüklükte çıkmış oldu.